Haftanın ekonomisinden merhaba. Asgari ücretler bugün 2825 lira olarak açıklandı. Fakat bunun yanında bazı belediyeler de net olarak 3100 lira üzerinden işçilerine en az maaş vereceklerini söylediler. Bir Büyükşehir Belediyesi de hatta 3450 lira olarak bunu açıkladı. Belediyelerin devletten daha fazla ücret verdiği bir dönem yaşıyoruz. İnanılır gibi değil. Sayın Ünsalan, sizin öngördüğünüz rakamlar civarında bir artış yaşandı. Bu netleşti. Bunun üzerine ne dersiniz? Vatandaşlar asgari düzeyde geçinebilecekler mi?
Üstad, hatta biraz daha iyileştirilmiş hali bile oldu. Yani işte %1-2 oranında daha yukarıda bile gerçekleşti. Yani ben 2700 lira civarında üstü altı diye tahmin ediyordum. Yani bu bir düz matematik hesabı olsaydı çok iyi bir artış diye burada sizle konuşuyor olabilirdik üstadım.
Evet, %20 civarında bir artış gibi görünüyor.
Ama günün sonunda açlık sınırının %21'e yakın bir artıştan bahsediyoruz. Hele ki enflasyonun resmi olarak %14 açıklandığı bir ortamda baktığınızda hiç fena değil.
Doğru.
Fakat baz aldığımız, çıkış yaptığımız yer çok fena. Yani 2324 lira şu anda alınan rakam, yani bu Ocak ayından itibaren geçerli olacak. Bakın hemen Kasım ayı 4 kişilik ailenin açlık sınırı 2517 lira, yoksulluk sınırı da 8198 lira. Şimdi burada 2826 lira bir kişi çalışıyorsa alacağı asgari ücret. Ama tabii bu taban olacaktır. Eğer işte 3 çocuklu veya 2 çocuklu bir aile, 3 kişilik bir nüfustan bahsediyorsak bu 3000 liranın bir tık üzerine çıkabiliyor. O da nasıl? Asgari ücretle değil. Asgari geçim indirimini üzerine ilave ettiğinizde 3000 liranın bir tık üzerine çıkıyor.
Asgari geçim indirimi.
Ama biz prensip olarak daha önce de bunu konuştuk. Asgari geçim indirimini asgari ücretten saymamak gerekiyor. Çünkü 2324 liranın içerisinde de yaklaşık 200 liralık bir asgari geçim indirimi vardı. Burada en azından asgari geçim indirimsiz rakam 2825 lira. Bunun altını çizelim. İşin iki boyutu var. Birincisi insanların bununla geçinmesi mümkün değil. Yani ben 2020 yılı fitre hesabından sadece 27 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bunu işte 30 ile çarptığımızda, onu da 4 ile çarptığımızda, yani 4 kişilik bir aile olarak baktığımızda sadece gıda için 3400 liraları aşan bir rakamdan bahsediyoruz. Nitekim Yoksulluk sınırı da bize bunun böyle olduğunu gösteriyor. Yani eğer 4 kişilik bir ailenin sadece gıda masrafı fitre hesabı üzerinden bile yapsanız 2300-2400 liraları aşmış vaziyetteyse işte geri kalan o 3-4 bin lirada aslında işte eğitim, ulaştırma, barınma vesaire vesaire bu harcamalarını karşılamak adına yoksul sayılabilmesi için geçerliliği olan oranlar.
Evet.
Fakat biz biliyoruz ki şimdi bu 2825 liradan çalışan nüfusumuzun %43'ü para alacak. Anlatabiliyor muyum? Yani çalışanımızın %43'ü asgari ücretten çalışıyor.
Doğru.
Bu çok dramatik bir durum. Genellikle uygulama bunun taban olmasıdır. Üzerinde verebilirsiniz. Ama genellikle bu ortalama ücret olarak nitelendiriliyor. Bu da zaten alım gücü düşmüş bir vatandaşı çok daha zorlayacak bir başlık olarak ortaya çıkıyor. Öbür taraftan işverene baksak 2825 liranın işverene maliyeti neredeyse 3580 liralara geliyor. Eğer asgari geçirim indirimiyle birlikte yani 3013 lira alırsa da 4200 liralara çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi öyle bir tablo yaşıyoruz ki bu zaten sürdürülemez bir şeydi. Bir de pandemide ekstradan firmalar sermaye güçlerini, insanlar da alım güçlerini kaybettiler. Şimdi günün sonunda bu rakamlarla ne ücreti alanın geçinebilme şansı var ne de bu ücreti verecek olanın vergi ve primleriyle birlikte bu maliyeti karşılayacak gücü var. Şimdi nereden bakarsanız bakın aslında burada kamunun devreye girip özellikle şu yılan hikayesine dönen asgari ücreti vergi dışı bırakmayı ve aradaki refah payını da çalışanlara aksettirmeyi tartışması gerekiyor.
Hı.
Çünkü zaten bunları tahsil edemiyoruz. Bakın 5 yılda 4 kere yapılandırmaya gittik. Şu andaki yapılandırmanın da maksimum ömrünün Mart 2021 olduğunu söyleyebilirim. Yani yapılandırmaya başvuranlar ilk taksidi mecburen ödeyecek bir şekilde bulup buluşturup ama Mart'taki taksidi ödeyemeyeceği için yapılandırmalar yine bozulacak. Demek ki tahsil edemiyoruz. Belediyelerin verdiği 3100 lira, 3200, 3300 liralar evet nispeten makul, yani bu rakama göre bravo denilebilir ama yine de baktığınızda yoksulluk sınırının neredeyse yarısına bile ulaşmayan rakamlardan bahsediyoruz.
Doğru.
Şimdi böyle bir fotoğraf içerisinde bir tüketici bankalara borcunu ödeyemez.
Doğru.
Bırakın geçinmeyi. Hani geçinemedi onu cepte, o kesin.
Bankalara borcunu ödeyemez. İstediğiniz cezayı kesin, ödeyemez. Sadece tahakkuk ettirirsiniz. Bu insanlara daha fazla zam yaparsanız sadece gramajlarını düşürür ya da kayıt dışı ekonomiyi, merdiven altı üretimi besler. Başka bir şey olmaz. Günlük yevmiye ile çalışanlar bugün 1500 liralara, 2000 liraya varmayan rakamlarda aylık çalışan insanlar var. Çünkü bunlar bir yerde aslında günübirlik sigorta oluyorlar. Yaptıkça para kazanıyorlar. Yevmiye usulü para kazanıyorlar. Bunlar asgari ücreti bile bulamıyorlar. Öte yandan çok ciddi bir emekli gerçeği var. Emekliler zaten bu rakamları hayallerinde bile göremiyorlar. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğunuzda ülkenin neredeyse %60'ı 70'i yoksulluk, hatta açlık sınırına yakın bir yerde yaşıyor. Bakın bu asgari ücret için hani demin vergi ve prim yapılandırması için Mart dedim ya, bu asgari ücret için de maksimum Mart ya da Nisan'ı veriyorum. Mart ya da Nisan ayında açlık sınırının altında kalacak bir rakamdan bahsediyoruz. Ama yine madalyonun tersinde bakın bunları 2021'de yaşayacaklarımız, madalyonun tersinde işletmelerin bunları karşılayacak gücü olmadığı için de bir başka tsunami daha geliyor. Mevcut zaten işsizliğimiz var. İşsizlik artarak gelecek ya da bundan da kötüsü ücretsiz izne çıkarmalar başlayacak. Her ikisi de vatandaş için felaket. Bakın bir noktaya dikkatinizi çekmek isterim. Biz sürekli anlatıyoruz. Enflasyonda gerçekle yüzleşmemiz gerekiyor. Gerçek enflasyon çok kritik. Bakın Türkiye'de %14 enflasyon olduğuna kime inandırabilirsiniz? Kimseyi. Peki %14 enflasyonu düşüre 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 buraya kadar getirmişsiniz. Anca bu kadar basmışsınız. Bir de 7 puan üzerinde veriyoruz diyerek %21 zam veriyorsunuz. Peki ben tersten sorayım Turhan Hocam. Türkiye'de enflasyonun %20 olduğuna kaç kişiyi ikna edebilirsiniz? Çarşıya pazara çıktığınızda %40'lar, 50'ler ürüne göre çok daha fazla ya da biraz daha alt ama %20'nin mutlaka üzerinde bir enflasyonla yaşayan kesim varken siz sahte bir enflasyonla işte böyle insanların gelirlerini azaltır, üstüne banka kredilerine muhtaç hale getirir. Sonuçta da 30 milyona yakın ama UYAP verilerine bile baz alsanız 23 milyonu aşkın icra dosyası oluşturursunuz. İflaslar da cabası olur. Bakın pandemi sürecinde iflas etmek, dükkan kapatmak yasak. Şu yasak kalktıktan sonra bir görelim bakalım ne olacak.
Kaç tane dükkan kapanacak? Doğru söylüyorsunuz. Bir de asgari ücretle ya da asgari ücretin üzerinde maaş alan insanların birçok iş yerinde asgari geçim indirimleri normal çalıştıkları maaşın içinde sayılıyor. Yani ekstradan bir asgari geçim indirimi parası da vermiyorlar.
Evet.
Bu da ekstra bir not olarak düşmek lazım aslında, değil mi?
Kesinlikle haklısınız hocam. Yani şimdi düz mantıkla baktığımızda demin altını çizdiğimiz gibi 2825 liradan bahsediyoruz. İşte 3 çocuklu bir çalışan asgari geçim indirimiyle birlikte 3013 lira alacak ya, o 3013 lirayı alamayacak. Dediğiniz doğru. Yani 2825 lirayı alacak. Çünkü ona şu denecek. Maalesef çok ahlaksızca bir şey. İşine geliyorsa gelmiyorsa çalışma denilecek.
Aynen.
Kapıda binlerce işsiz var denilecek. Ama tek taraflı da suçlamak istemiyorum. Gerçekten esnafın, KOBİ'nin, belki büyük işletmeler için biraz daha tolere edilebilir ama esnafın, KOBİ'nin bunları kaldıracak gücü de yok. Çünkü gücünden daha fazla vergi ve prim koyuyorsunuz. Ve bu kadar yüksek vergi ve primlere rağmen SGK bugün tahsil edemediği alacakları açısından fabrikatör olmuş, banka olmuş, konut sahibi olmuş, icralık bir sürü mal var elinde ve zararda. Görev zararıyla karşı karşıya. Yani demek ki tahsil edemiyorsunuz. Bir rakamı yazarak işi çözmeniz mümkün değil. Şimdi bu gidişat, eğer biz bugün neşter vurmazsak önümüzdeki süreçte emeklilerimizin maaşlarını bile riske atacak bir ortamla karşı karşıya kalabiliriz uyarısını bugünden yapmak bir gazeteci olarak meslek namusum gereği söylemem gereken başlıklardan biri.
Teşekkür ederiz. Peki Sayın Ünsalan, 2021 nelere gebe? Bizi neler bekliyor? Döviz ve euro nereye koşacak? Altın borsası nereye koşacak? Neler yaşayacağız daha?
Şimdi düz mantıkla baksak, şimdi geldiğimiz noktalarda yani doların 7,5'lar seviyesi geçen seneyle mukayese ettiğinizde enflasyon farkı. Arada gerçekleşen jeopolitik riskler, doların eksi bakiyelere rezervde düşmesi, döviz mevduatlarının artması, yabancıların buradan dolar alıp götürmesi, muhtemelen de bu fotoğraf içerisinde döviz mevduatların bozdurulmayacak eğilimin o yönde olması bize bir kere doların yukarı yönlü seyir izleyeceğini, er geç seyir izleyeceğini gösteriyor. Bugün itibariyle ortaya çıkan rakamlar kimseyi aldatmasın. Noel dönemindeyiz. Gelişmiş ülkelerin Noel dönemi olduğu için piyasaların kapalı olduğu, o Noel, yani onların dini bayramlarıyla yılbaşı arasındaki o işte 6-7 gün veya bir haftalık süreç aslında piyasaların sığ olduğu, relax olduğu, fazla işlem yapılmadığı, bu sığlık içerisinde de aslında ufak müdahalelerle dövize müdahale etmeye müsait olan alanlar oldu. Peki ödemelerin vadesi geldiğinde, para ihtiyacı gündeme geldiğinde parayı nereden bulacağız? Rezervimiz eksi 50 milyar dolar.
Bütün bu nedenler, ekonominin kırılganlıkları artı dünya ekonomisindeki pandemi, jeopolitik riskler, aşı bugün bulunsa 2022'ye kadar çok fazla ekonomiye etkisinin olmayacağı gibi gerçekleri alt alta koyduğumuzda da risk algısının yükselmesine ve altına olan talebin bir şekilde körüklenmesine neden oluyor. O yüzden şu rakam olacak diyemem ama bu koşullar değişmediği sürece orta ve uzun vadede risk algısının bu emtiaların veya değerlerin yükseliş trendini destekleyeceği çok açık gözüküyor.
Sayın Ünsalan, teşekkür ederiz. Sanırım ekonomik anlamda 2021'den çok fazla bir beklentimiz olmamalı. Öyle görünüyor. Mevcudu koruyabilirsek herhalde iyi bir şey yapmış olacağız diye düşünüyorum bu konuda.
Zor bir yıl. Kesinlikle eğer mevcut hatta %10, %15'lik kayıplar insanların kendi bütçeleri, firmalar açısından ve kamuda da ekstradan mevcut kayıplara ilave %10-15 kayıplarla kapatabilirsek öpüp başımıza koymamız gereken bir yıl.